Merhaba arkadaşlar, Kafası Saati kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle kaç kilometre diyelim, bir 15-20 kilometrelik bir yolculuğumuz var.
Var
Ümraniye'ye gideceğiz, bisiklet malzemeleri alacağız. Öyle, bu kadar.
İnşallah sürebiliriz.
İnşallah bakalım başımıza nasıl macera gelecek. Bugün trafik var, pazar trafiği. Bakacağız. Otobüs geliyor, dur bekle. Gir. Gir, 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 gir. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım bizi nasıl maceralar bekleyecek. İzleyip görelim. Çok rüzgarlı. Rüzgar bizi hızımızı bayağı bir yavaşlatıyor ama bakacağız artık ne olacak. At kendini sağlara. Oy oy. La yeşil bize yanmıyor mu? Bu ne oğlum böyle? At kendini diskolara at. Dayı hadi dayı. Hani? Ah Doğan'a. Millete yol veriyor sanki. Kendinde motor var. Hızını yavaşlatıyor. Dayı dur Allah, yeşil yanıyor bize.
Of. Lan ne oldu be? Ne yapıyorsun lan orada? Onun ağzına elim ayağım bakalım. Aman tanrım be. Yılan Faruk. Haydi lan lastik arası. Sana söyleyeyim. Gir hadi dayı gir. Dayı senin yapacağın işi. Evet, yolculuğumuz tam gazıyla devam ediyor. Rüzgar karşıdan acayip vuruyor be. Değil mi lan, ne vuruyor bu rüzgar? Ondan avradını. Ölüyordum ha.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Şu an bilmiyorum. Evet. Şu an Ümraniye'ye doğru gidiyoruz. Rüzgar hala karşıdan vurmaya devam ediyor ama şu an iyi, güzel. Biraz yoruldum. Öyle, bu kadar. Benim arkamdan bir şey mi geliyor lan? Alacaklıyım yıllarda, acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten çıkıyor. Neden başladı yollarda? Oğlum Ümraniye aşağı oldu.
Yani.
Yapıştır gidiyor be. Şu an 43'ü vurdu.
Gel ayrımında kaldık. Gidemiyor.
Evet. Şu zor geçiş. Şurası çok zor geçiş. Bunlar buraya giriyor, biz buraya gireceğiz. Şöyle eğlencene.
Sonra otoban yardırmaca.
Bu yüzden burada bekliyoruz araçların azalmasını. Öyle yani. Devam. Haydi. Oğlum bu ne rüzgar lan? Acayip rüzgar vuruyor lan, gidemiyoruz. Şu an 39'da gidiyoruz ama acayip rüzgar var. Rüzgar olmasaydı şu an hızımız bayağı bir iyi olabilirdi. Neyse, bu da iyi. Ondan avradını. Hızımız düşüyor. Aa, bu rüzgar var ya. Çok fena ya. Nere lan? Aga be.
Bekleyin lan trafikte. Az önce gidiyoruz diye hava atıyorlardı. Bekleyin lan. Dalayım mı lan araya? Araya dalayım mı? El sallayayım şunlara. El salla. Biraz basalım mı ya? Haydi! Oğlum yol bitti lan. <laughs> Yol bitti oğlum. Haydi. Haydi. <laughs> Haydi haydi. Gel gel, bizlik bir şey yok, gel. Mevzu bizlik değil. Yes, evet. Aferin, orada çıktı iyiydi. Girmemek olmaz. Ay. Oğlum o kadar gelmişiz, bir fotoğrafımız olmasın mı? O kadar geldik, bir fotoğrafımız olmasın mı? Evet. Az bir zamanımız kaldı. Geldik sayılır. 1, 2, 3, 2, 3 kilometreye varacağız.
Unutun artık.
Güzel yoldu. Efsaneydi. Beğendim.
Çok yoruldum abi.
Evet. Acayip yorulduk. Değdi.
Uzun zamandır sürmüyorduk.
İyiydi. Hadi çal.
Bye.
Oğlum AVM şurada ya. Şuradan atlasak mı ne yapsak? Biz buradan giriş var mı orada?
Ha şuraya geçeriz sonra aşağı döneriz.
Tamam. Şurası direkt şeye mi çıkıyor? Buradan gelsene oğlum.
Hayır tamam.
Öldüm lan. Nazara geldim ha. Onlar kesin nazar etti. Bu yol AVM'ye mi giriyor şimdi? Evet, kaçak yaptık ama oldu. İşte bu. Oğlum kaybolduk ya. Ikea burada mı? İleride mi? Gidelim bari hadi ileri. Gezi, oğlum bıraktık ya, bulabilecek miyiz?
Ananı avradı böyle.
<laughs> Bak ondan korktum şu an.
Acaba şurası mı lan?
Mutlaka vardır diyor. Bence de mutlaka vardır da nerede? Oğlum Ikea nerede burada? Ben Ikea'yı göremedim.
Market işte.
Vallahi.
İzleyicilere mi bağlı lan?
Allah Allah. Bayağı ileride dedi. Ikea, oğlum Ikea burası. Ikea geçtikten sonra dedi, bence o ileride bir yerde ya.
Zaten
İleri gidelim hadi. <laughs> Gel bakayım.
AVM kapalı herhalde.
Ne?
AVM kapalı.
Nasıl kapalı lan? Orada yer kalmamıştı oğlum. Yer kalmamış orada. Ayakkabım çıktı ya. <laughs> Yeminle var ya, rezillik ya.